Burası iç savaşın on iki yıldır tarumar ettiği Suriye. Bu on iki yıllık süreçte diktatör Esad pek çok kez devrilmenin eşiğine de gelse bugün hala Şam'daki tahtında oturuyor. Mısırlı Hüsnü Mübarek, Yemenli Ali Abdullah Salih, Libyalı Kaddafi, Tunuslu Zeynel Abidin'in aksine Esad'ın devrilmemesinin en büyük sebebi tabii ki de saydığımız isimlerden farklı olarak uluslararası destek görmesi. Esad'ın bu destekçilerinin başını hiç şüphesiz İran çekiyor. Biz de bugün bunu konuşacağız. İran Suriye'de neden Esad'ı destekliyor? İran'ın statükodan kârı ne? Ve İran nasıl bir Suriye geleceği dizayn ediyor? Tabi bunlardan evvel gelin iç savaş öncesi Suriye-İran ilişkilerine bir bakalım. Suriye, iktidardaki Baas Partisi'nin Arap milliyetçiliği ideolojisine rağmen genellikle İran'ın en yakın müttefiki olarak anıla geldi. bin dokuz yüz seksen seksen sekiz İran-Irak Savaşı sırasında Suriye, Irak'a karşı Arap olmayan İran'ın yanında yer alan tek Arap devletiydi. Ve bu yüzden Libya, Lübnan, Cezayir, Sudan ve Umman dışındaki başta Suudi Arabistan olmak üzere bütün Arap devletleri tarafından izole edildi, ambargolar gördü. İran ve Suriye kısmen Saddam Hüseyin'e karşı olan ortak husumetleri ve A B D ile İsrail'e karşı koordinasyonları nedeniyle ta o zamanlardan beri stratejik bir ittifaka sahip ola geldiler. Suriye ve İran, İran'dan İsrail'e komşu olan Lübnan'daki Hizbullah'a silah kaçakçılığı konusunda da çokça kez işbirliği yaptılar. on altı Haziran iki bin altıda İran ve Suriye Savunma Bakanları İsrail ve A B D tarafından sunulan ortak tehditler olarak adlandırıldıkları şeye karşı askeri işbirliği anlaşması imzaladılar. Anlaşmaların detayları belirtilmedi ancak İran Savunma Bakanı Naccar, İran Suriye'nin güvenliğini kendi güvenliği olarak görüyor ve biz de savunma yeteneklerimizi Suriye'ninkiler olarak görüyoruz dedi. Ziyaret aynı zamanda İran askeri teçhizatının Suriye'ye satışıyla da sonuçlandı. İran askeri donanıma ek olarak Suriye ekonomisine sürekli olarak milyarlarca dolar yatırım yaptı. Diktatör Esad da dahil olmak üzere Suriye liderliği ağırlıklı olarak Şii İslam'ın Nusayri koluna ait. Şu anda İran, Suriye'de çimento fabrikaları, araba montaj hatları, enerji santralleri ve silo inşaatı da dahil olmak üzere çeşitli endüstriyel projelerin uygulanmasına da katıldı. İran ayrıca gelecekte ortak bir İran-Suriye Bankası kurmayı da planlıyordu. Peki iç savaş yıllarına gelirsek. İran, Suriye'de halk ayaklanmasını bastırmak için Esad rejiminin yanında durdu. Bu amaçla milis örgütlerinin kurulmasını sağladı ve Şiilerin kutsal mekanlarını korumak bahanesiyle de bazı bölge ülkelerinden binlerce Şii milisi Suriye'ye getirtti.
İran, Esad rejiminin güvenliğini çok önemsiyor. Çünkü Suriye, İran'ın Akdeniz'e giden yolu üzerinde. İran, Şii Hilali projesi kapsamında Irak, Suriye ve Lübnan'da kendisine yakın Şii gruplar ve hükümetler vasıtasıyla uydu devletler ve kuvvetli nüfuz alanları yaratmanın peşinde. Lübnan'da Hizbullah, Irak'ta çeşitli Şii hükümetler vasıtasıyla büyük ekonomik ve siyasi imtiyazlar elde etti. A B D ambargosunu bu ülkeler üzerinden paravan şirketlerle rahatça deldi. İran'ın bu politikasını Suriye ayağında Esad oluşturuyor. İran, Suriye'de nüfuzunu güvence altına almak için bürokraside, orduda, güvenlik kurumlarında, üniversitelerde ve ticaret ile ekonomi sektörlerinde kendisine bağlı kişilerden bir ağ oluşturarak onların kritik karar mercilerinde görev almalarını sağlıyor. Ayrıca onlarca milyar dolarlık harcamalarını telafi etmek için Suriye'ye ekonomik anlaşmalar dayatarak çok büyük imtiyazlar elde ediyor. Dahası Suriye devletinin kendisine bağımlı hale getirmek için kendisinden çok büyük krediler almaya da zorladı. Lakin İran bunlarla yetinmiyor. Suriye'deki nüfuzunun sadece Esad'a bağımlı olmasından rahatsız, çünkü bu nüfuzu sürdürebileceği bir toplumsal tabanı yok. Irak'ta, Lübnan'da da İran'ın geniş Şii kitleler tarafından destekleniyor ve nüfuzu olumlu karşılanıyor. Oysa Suriye nüfusunun yalnızca yüzde on biri Şii İslam'ın Nusayri koluna mensup ve bu nüfus İran için çok da kritik sayılmayan Lazkiye'de kümelenmiş durumda. Üstelik Nusayrilik Şii bir mezhep olsa da İran'ın on iki İmam Şiiliğinden derin farklar da içeriyor. İran bu sebeplerden Suriye'nin toplumsal yapısına yönelik başka bir çaba içine girdi. İran'ın bu çabası Suriye'den çekilme mecburiyetinde kaldığı takdirde uzun vadeli çıkarlarını koruyabilmek maksadıyla yumuşak güç politikası doğrultusunda Suriye halkından İran'a yakın toplumsal bir taban meydana getirme niyeti taşıyor. Yani daha Türkçesini söylemek gerekirse Suriye'nin tabanını Şiileştirmeyi hedefliyor. Suriye'de Şii bir nüfus bulunmaması, bulunması İran'ın nüfusu açısından çok önemli. İran, Suriye toplumunda Şiiliği yaymak amacıyla kesintisiz bir çaba içerisinde. Bu doğrultuda Suriye'deki askeri Suriye rejimi ve müttefiki İran şu anda Suriye topraklarının yaklaşık yüzde altmış beşini kontrol ediyor. Fakat bu coğrafi bölgedeki bazı noktalar İran için daha fazla önem arz ediyor. Şam şehri ve çevresi, Suriye'nin güneyi yani Dera, İsrail, Irak ve Lübnan sınırındaki bölgeler İran için stratejik öneme sahip. Bu nedenle İran, Esad rejiminin işbirliğiyle söz konusu bölgelerdeki demografik yapıyı sistematik olarak değiştirmekte. Milyonlarca Sünni Suriyeli zorla yerinden edilerek mülteci durumuna düşürüldü. Esad rejimi çok istese de İran, Lübnan'da kalan ve özellikle Şam, Humus, Dera'nın kenar mahallelerine dönmek isteyen çok sayıda Suriyeli mültecinin geri dönmesine karşı. Lübnan Hizbullah'ı da Lübnan-Suriye sınırındaki Kasir şehrinin bulunduğu bölgeyi ele geçirmesinin ardından yedi sene geçmesine rağmen bölgenin Sünni nüfusunun geri dönmesine izin vermiyor.
İran, Şam'ın güneyindeki Zeynebiye bölgesini milisler aracılığıyla kontrol ediyor ve Beyrut'un güneyindeki Şii bölgesi gibi Şam'ın güneyinde de benzer bir bölge oluşturmayı planlıyor. Nitekim bu amaçla yerel aracılar vasıtasıyla bölgede mülk ve arazi satın almakta. Ayrıca Şam'ın eski bir semtinde bulunan Seyyidiye Rukiye Türbesi'nde yakın bölgedeki mülk sahiplerine baskı yaparak satmaya zorluyor. Doğu Guta ve Dera gibi sakinlerin ülkeyi terk etmek zorunda kaldığı ve artık geri dönemeyeceği bölgelerde gayrimenkul satın almak için ciddi çaba sarf etmekte. Peki İran Suriye'de Şiiliği nasıl yaymayı hedefliyor? İç savaş sırasında Suriye altyapısının yüzde kırkı tahrip edildi. Nüfusun yüzde doksanı yoksulluk sınırının altına düştü ve tüm okulların yüzde kırkı, hastanelerin ve sağlık merkezlerinin yüzde otuzu tamamen veya kısmen yıkıldı. Ayrıca okul çağındaki çocukların yüzde otuz beşi eğitimden mahrum kaldı. Vatandaşlar işsizlikten, iş fırsatlarının olmayışından, yerel para biriminin devalüasyonundan, yüksek enflasyondan ve temel ürün yokluğundan zorlanıyor. İran için ise bunlar harika fırsatlar. İran bu felaket senaryosunda birkaç adım öne çıkarak hızlı bir şekilde yıkıntıları onarmaya koyuldu. Suriye altyapısını onarmak için büyük paralar döktü ve Suriye halkı gözünde kahraman olmaya çalıştı. Bunların yanı sıra vakıflar vasıtasıyla giysi, örtü ve kırtasiye malzemeleri gibi maddi destekte bulunmak, sosyal olanaklar, sağlık ve eğitim hizmetleri sağlamak, kültürel, eğlence amaçlı ve dini faaliyetler düzenlemek yoluyla vatandaşları yanına çekip Şiileştirmeye çalışıyor. İran'ın Suriye'de Şiiliği yaymaya yönelik faaliyetleri aslında yeni değil. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam devriminden beri süregeliyor. Buna rağmen bu süre zarfında İran, Şii olan orta yaşlı veya yetişkinlerin daha çok maddi çıkarlar güderek mezhep değiştirdiklerini gördüğünden bu kesimlere İran'ın çıkarlarını korumak açısından pek güvenemiyor. Bu nedenle dikkatini daha çok çocuklara ve gençlere yöneltmiş durumda. İran okulları kontrol etmek, müfredatı değiştirmek ve izcilik merkezleri kurmak gibi çeşitli yöntemlerle Şiiliği genç kuşaklara yayma çabasında. İran özellikle Şam, Deir ez-Zor, Guta, Dera ve Halep bölgelerinde savaşta zarar görmüş onlarca okulu yeniden inşa etti. Bu okullar Şii propagandasının temel taşı. İran yoksul öğrencilere yardım dağıtarak birçok ihtiyaç sahibi aileyi çocuklarını bu okullara göndermeye teşvik ediyor. Üstelik işi resmiyete de döktü. Suriye Eğitim Bakanlığı ile yaptıkları anlaşma sonucu Suriye okullarının ders kitapları İran'da basılıyor ve müfredatı İran tarafından belirleniyor. İran okullara yönelik bu ilgisinin yanı sıra Şam, Deir ez-Zor ve Halep bölgelerinde İmam Mehdi izcileri yahut Velayet izcileri adlı izci topluluğu kurdu.
Bu izci topluluğu Şii ve Sünni çocuk gençlerden üyeler kabul etmekte ve eğitim, din, spor, sanat ve benzeri alanlarda programlar düzenlemekte. Ayrıca gönüllülerden ihtiyacı olanların ailelerine maddi yardım sağlamakta ve faaliyetlerin ideolojik yönü çok ağır basıyor. Topluluğun kendi yayınladığı görüntülere göre askeri üniforma giydirilmiş çocuklar dini bir törene katılarak mezhep ihtilaflarını körükleyen sloganlar atıyor. İran'ın Şiiliği yaymak için göz ardı etmediği bir diğer grup ise tabii ki de aşiretler. İran bazı aşiretlerin Ehl-i Beyt soyundan gelmelerini suistimal ederek reislerine yakınlaşmaya ve böylece Şiiliği aralarında yaymaya çalışıyor. beşinci İmam Muhammed el-Bakr'ın soyundan geldikleri iddia edilen Bakkara aşiretinin reislerinden biri bu çabaların sonucunda İran'la ittifak kurdu. Bu ittifaktan sonra söz konusu şahıs Halep'in güneydoğusunda İran'a bağlı güçlü yerel milislerden olan Bakır Tugayı'nı kurdu ve bu tugayın üyeleri çoğunluğu aileleriyle birlikte Şiiliğe geçti. Bununla beraber İran'ın bu programı büyük engellere gebe. En başında Suriye nüfusunun yalnızca yüzde biri on iki imamcı Şiiliğe mensup. Nusayrileri Şii kabul etsek dahi bu sayı yüzde on iki yüzde on üç bandını aşmıyor. Bununla beraber İran'ın en çok Şiileştirmek istediği bölgelerin başında gelen Dera ve Derazor bölgeleri Suriye'nin en Sünni kentleri. Öyle ki Suriye'nin Suriye'de ilk gösteriler ve iç savaş Dera'da başladı. Hatta Dera muhalifler tarafından Suriye devriminin beşiği olarak adlandırılıyor. Sonuca gelmek gerekirse, İran krize yönelik herhangi bir siyasi çözümün sonucunda Suriye'den askeri olarak geri çekilmek zorunda kalacağını biliyor. Bu nedenle hem devlet kurumlarında hem de Suriye toplumunda etkinliğini sürdürebilmek için her türlü çabayı sarf ediyor. İran, Suriye halkının zor yaşam koşullarından yararlanarak Şiiliği onların arasında yaymak suretiyle kendine bir toplumsal taban oluşturmaya çalışıyor. Şiiliği Suriye'deki Aleviler ve İsmailler arasında yayma çabalarının yanı sıra Tahran Akdeniz hattına ve Irak, Lübnan, İsrail sınırına yakın bölgelerde stratejik öneme sahip alanlara daha fazla odaklanmış durumda. Kendini bir Şii imparatorluğu olarak gören İran'ın Şiiliği Suriye toplumunda yayma çabaları sadece dini saiklere dayanmıyor. İnancın İran'ın siyasi emelleri uğrunda bir araç haline gelmesinden kaynaklanıyor.